Merhaba, ben Zeynep Anne Akgün. Eternal Tekno takımının takım kaptanıyım.
Ben de Elif Belgüngör, Eternal Tekno takımın yazılım ve elektronik işleriyle ilgileniyorum.
Projemizin adı Engelsiz Klavye.
Biz bu projeyi önceden Deneyap'ta yaptığımız elektronik programlama ve nesnelerin interneti dersinin proje şenliğinde de sergilemiştik. Projemizin çözüm bulduğu sorun ise engelli kişilerin, özellikle de görme engelli kişilerin çok sık kullandığı altı nokta alfabesine ait bir klavye yok ve onlar Latin alfabesi klavyesini kullanmakta çok zorlandıklarını söylediler. Aynı zamanda bu altı nokta alfabesini bilen bazı engelli olmayan kişiler de var ve onlara bu klavyeyi kullanmak daha kolay geliyor.
Biz de çözüm olarak engelli bireylerin bizlerle daha çabuk, daha iyi sosyalleşmesi için bir klavye yaptık. Klavyemiz iki sütun 3 satırdan oluşan bir matrise sahip.
Klavyemizde 6 adet touch sensör kullandık. Örneğin Braille alfabesinde bu noktaya basmanız sadece A harfi anlamına geliyor. Biz de bunu sensörler yardımıyla algılayacağız. Ardından da kişinin ekranına A harfi yazacak. Örneğin o kişi o an herhangi bir sosyalleşme uygulamasına klavyesi açıksa buradan yazdığında A harfine bastığı için orada sanki kendi klavyesinden, telefonun klavyesinden A harfine basmış gibi görünecek.
Ayrıca klavyemizi bir aparata dönüştürerek telefonların şarj yerlerinden veya Bluetooth'larından bağlanabilecek. Bu sayede engelli arkadaşlarımız bizlerle daha çabuk sosyalleşebilecek.
Kısacası engelli kişilerin sosyalleşemediğini, kendi içlerine kapanık bireyler olduğunu fark ettik ve onların kullandığı altı nokta Braille alfabesini Latin alfabesine çevirecek bir klavye tasarladık.
Klavyemizde Deneyap kartı kullandık.
Çünkü Deneyap Kart T3 Vakfı'nın tasarladığı bir geliştirme kartıydı.